Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pet takası yapacağız arkadaşlar. Yeni gelen petlerden toplamaya çalışacağız. Amacımız bu arkadaşlar. Bakalım çok ilginç petler toplayabilecek miyiz? Bir de XD Plus ücretsiz 3 günlük deneme gelmiş arkadaşlar. Bakalım admin doğru mu söylüyor yoksa kandırıyor mu? Ve arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile beraber tam tamına 6 tane sürpriz kutu geldi. Onları da alacağız. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. Aa, Özgü bak. Takas mı yapacağız? Bak bak. Bak benim aldığım pete bak.
Mumya kedi.
Bak.
Aa, üstüne binilebiliyor.
Bana verdiler onu.
Aa, çok güzel.
Bunu bana verdiler Özgü. Ben kendi kanalımda çektim. Bu benim.
Ne kadar güzel.
Bak Özgü. Bunu sakın almıyorsun.
Ya Maya, bir dakika. Bir dakika.
Ne?
Çok teşekkür ederim.
Bunu ben Özgü bak.
Ben seni çok seviyorum.
Bana ver.
Yani böyle geldiğimde böyle bir sürprizle karşılaşmayı hiç beklemiyordum.
Özgü bu be.
Çok teşekkür ederim.
Ne sürprizi be? Benim bu.
Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz kutuları toplamaya başlayalım o zaman.
Senin değil benim.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımız bizi sürpriz kutuya götürüyor.
Çünkü biz bilmiyoruz.
Evet.
Evet.
Sürpriz kutuya.
Öğrenemedik değil mi Özgü?
Evet.
İnsan bizler ya. Ah.
Takipçilerimden öğreniyoruz işte. Vay, nereye götürdü?
Nerede?
Nerede?
Nerede? Yukarı. Ha yukarıda.
Vay.
Robotun orada.
Tamam ya, teşekkürler.
Ya Daisy.
Hadi Maya, çıkıyoruz.
Tamam. Uçak uçak. Aa yok ki.
Uçağımız yok.
Doğru.
Ne yapacağız? Uçağım var mı?
Normal insanlar gibi çıkacağız değil mi Özgü? Bak gördün mü Özgü? Halk böyle yapıyor işte. Ya.
Ya.
Gördün mü? Halktan bir birey gibi arkadaşlar sizler için admin yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? O 3 günlük deneme doğru mu? Değil mi?
Evet.
Ben sıfır hesap açarım mesela durup durup hep 3 gün denerim, 3 gün denerim.
Aynen.
Oh! Beleşten bir XD Plus sahibi olurum.
Evet valla ne güzel.
Özel dünya açarım hep. Ya da açarım özel dünya böyle sıfır hesaplar açıp.
Yukarıda ne? Aha işte bulduk. Sence ne çıkacak?
Elmas.
Elmas bence de.
Ama Özgü sen...
Para diyorum.
Hayır elmas dedim, bilemedik.
Para dedim.
1000 altın.
Maya ne yapıyorsun?
Devir ekonomi devri Özgü. Hesaplayacağım. Ne kadar kârdayız.
Evet arkadaşlar.
Bu admin bizi keriz yerine mi koyuyor?
Maya hesap kitap yapıyor. Neyse. Geliyorum.
Okey. Aa gene Daisy.
Ya Daisy bize çok yardımcı oluyor.
Vay. Evet ya, sağ olasın ha.
Evet. Nerede?
Allah razı olsun. Ay yukarı.
Ha yukarı diyor.
Nasıl çıkacağız Daisy?
Yukarı diyor.
Bir uçak vereydin.
<laughs> Daisy uçuyor.
Uçakla bizi bir şuraya ataydın. Bir uçak, helikopter.
Beni de alın.
Beni de.
Lan beni de alın lan.
Al bizi. Olur mu böyle? Olur mu böyle? Ha, tamam.
Evet.
Oh, Ay, sağ olun arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Ha burada yok artık.
Nerede? Nerede?
Dur bak şimdi.
Görebiliyor musunuz?
Ay bizi... Lan.
Nerede?
Aa tamam dur bekle.
Vay be, görüyorsun değil mi Özgü?
Ya Maya.
Bir gün fakir olsan, hiç paran kalmasa, sokaklara düşsen.
Aldık vallahi ya.
Vay! Aa, bin altında.
Ya teşekkürler, şoförlüğümüzü yapıyorlar görüyorsun mu ya?
Seni sokakta kalmaktan kurtardılar Özgü.
Ya teşekkür ederim. Aşağı size zahmet aşağıda indirirsiniz.
Ya. Aa. Aa, gerçekten kaldık tepe değil mi?
Size zahmet aşağı indirirsiniz.
Aa! Neyse.
Tamam. Tamam.
Öbüründe aa, gel diyor, anlıyor artık. Ya kelimelere ihtiyacın yok Özgü.
Ya Daisy nerede?
Hay bakalım, Daisy bizi 3. sürpriz kutuya götürüyor. Neden? Çünkü Özgü buraya gelirken izlememiş ki. Bilmiyor. Hiçbir şeyden haberi yok.
Ha tamam. Ama Maya sen de öğrenebilirdin yani.
Ha evet, arkada.
Evet. Yine içecek içeceğiz.
Vay.
Ne yapsın bu premiumsuz üyeler? Ha?
50 altın var Özgü herkes.
XD Plus'sızlar ne yapsın?
50 altın var herkes.
50 altın ne işe yarıyor Maya?
Ve altın. Ya Özgü elmas diyecektim. Ağzımdan altın kaçtı.
Ben kazandım.
Sen hiçbir şey demedin ki.
İşte o yüzden kazandım ya.
3 elmas. Dördüncüden ne çıkacak acaba? Arkadaşlar dördüncü sürpriz kutu. Şu ana kadar 2000 altın, 3 tane de elmas topladık.
Evet.
Vay be, görüyorsun değil mi? Ne kadar sıkı bir pk xd oyuncusu.
Daisy izliyorsan teşekkür ederiz.
Vallahi teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Evet.
Evet bakalım nereye?
Görüyorsun değil mi? Düzenli olarak bizi götürüyor.
Vay be. Bütün her yere götürüyor, her yere.
Ne kadar düşünceli ya.
Sanki Daisy'nin kanalı değil mi?
<laughs> Daisy, bisikletimiz de çok güzel.
Hay bakalım. Aa dur.
Biraz sarsıntılı bir yolculuk.
Birazcık yavaş mı sürsek acaba?
Tamam evet geliyorum.
Burada mı? Nerede?
Ay karşılaştık yine gibi.
Aa!
Aa, tamam dur, enerji içeceği.
Aa! Enerji içeceği. Arkadaşlar enerji içeceğini stoklayın bence.
Tamam. Arkadaşlar tamam siz alırsınız.
Alsana Özgü, devi tasarruf devi dördüncüyü alacak.
Bir durmaya gözünü seveyim ya. Para çıkıyor işte biliyorsun. Ha tamam. Bekle ben şimdi alacağım ama nasıl da alıyorum.
Ha burada. Vay. Al bakalım.
Evet ya. Ve
Ya niye yukarılara koyuyorsunuz arkadaşım?
aldım.
3 elmas tamam.
3 elmas güzel. Mayo.
3 elmas.
Ha bir dakika 6 tane değil miydi?
Evet.
Ondan da 3 elmas çıkıyordu.
Altıncı.
3 elmas.
Hayır ben ona 1000 altın diye yazdım. 6. sürpriz kutudayız şimdi.
Ha.
Hadi ondan.
Tamam. Nerede?
5 tane mi acaba? Ha?
Olabilir.
5 tane arkadaşlar.
Evet.
Yani kısa günün kârı sürpriz kutuları eğer toplarsanız 3000 altın ve 6 elmasınız oluyor. Sence değer mi?
Evet.
Değer mi sence?
Öyle.
6 elmas. 6 elmasa ne var? Sakız mı? Ne var Özgü?
Sakız satılmıyor.
Şeker? Poşet mi?
Gezeyim ben.
Poşet alabilirsiniz anca PK XD'de.
Gezmek. Gezmeye ne dersin?
Evet bakalım şimdi neyi deniyoruz?
XD Plus tabii ki.
Hay bakalım deneyelim.
Tamam.
Beleşten bakalım XD Plus sahibi olabilecek miyiz?
Bakalım. Avantajları şunlar. Şimdi 180 elmas verecek.
Vay.
İddiasına göre.
Evet.
Double şeyleri reklamsız alıyoruz. Double ödülleri.
Evet. İsmimiz mavi oluyor.
Özel dünya açabiliyoruz ve hiç reklam olmuyor. Alalım.
Evet. Dur.
Satın al.
Satın al mı? Hani 3 günlük deneme.
Evet. İşte satın al deyince ücretsiz olacak.
Ha tamam. Al de.
Satın al.
Dur 3 günlük ücretsiz deneme de.
Değil mi?
Yükle de. Ne diyor? Admin? Ne demek oluyor bu? Bak bir de gitti. Görüntü, bak Jenny'yi Dirit boyu falan getiriyor yayına. Ne demek oluyor bu arkadaşlar? Biz 3 günlük deneyemeyeceksek, satın alacaksak, paramız gidecekse. Ne demek oluyor bu Özgü?
Kazıklandık.
Bu resmen insanları kandırmaktır.
İnsanları kazıklamak. Andık.
Şimdi bu yazı ne demek oluyor?
Bak, evet.
Özgü bu ne demek?
Ya vurma be bilgisayarıma.
Admin sana soruyorum oğlum.
Ay tipe bak ya.
Altın diş takmayı biliyorsun dişine ama.
Evet.
Bu ne demek oluyor? İnsanları kandırıyor musun sen ya?
Altın diş takıyorsun, hey, böyle gülüyorsun böyle.
Ben o parayı verdikten sonra 3 günlük ücretsiz deneme ne altıma yarıyor? Ben o parayı vermiş oluyorum zaten.
Çok haklısın.
Bir ay boyunca istediğim kadar denerim.
Fazladan 3 gün neyimize yarayacak?
Gerçekten. Çok mantıksız arkadaşlar, denemeyin bunu. Hadi biz pet takası yapalım.
Sen nerede aldın bu kediyi?
Bana var ya bir tane şey.
Sen nerede hediye ettin bana bu kediyi ya?
Ben hediye etmedim.
Tamam bak hadi bakalım.
Özgü.
Ya arkadaşlar benim için çok düşünceli.
Özgü.
Hı.
Bana hediye ettiler. Ben sana niye hediye edeyim?
Sen de bana verdin.
Benim o. Hayır vermedim.
Teşekkür ederim.
Vermedim Özgü.
Tamam.
Senin topladığın sana, benim topladığım bana ya.
Bir dakika, haklısın.
Ne? Evet.
Sen benim aksolotumu takas etmiştin.
Hayır etmedim Özgü.
Etmiştin.
Ama bir şey diyeyim mi? Daha güzelini al.
Ama bu sana ait, haklısın.
Bana ait.
O yüzden o da bana aitti ama bu tamamen sana ait.
Bana ait tabii.
O zaman biriyle sadık dost takas edelim.
Hadi. Evet. Ama başka. Bunu vermeyelim. Çünkü üstüne binilebilen mumya kedi bir daha bulamaz.
Evet.
Balçıklı ata mı vereceksin bunu? Verme Özgü.
Anlaştık.
Saçmalama Özgü.
Efendim.
Vallahi verme.
İyi tamam.
Özgü sen benim kalbimi mi incintiyorsun?
Bir daha benim petlerime verecek misin?
Yok valla.
Takas edecek misin?
Elemem yok. Gerçekten hiç.
Köpek bile olsa köpeği de takas etmeyeceksin.
Hayır.
Benim olan.
Tamam.
Hadi ona bunu atıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım herkese takas isteği atıyoruz. Bakalım hiç görmediğimiz petlerden toplayabilecek miyiz?
Evet.
Hedefimiz yeni gelen pet. Bad boy.
Heh, tamam.
Değil mi?
O petin karşılığında biz de...
Ya herhangi bir pet koy ya da onun koymasını bekleseydik keşke, değil mi?
Evet, bekleyelim. Ha, güzel.
Ya bunu gördük. Neyse başka bir şey.
O zaman şey diyelim, yeni.
Yeni.
Yeni gelen.
Ha, evet.
Yeni gelen var mı?
Bakalım. Aa, bu da çok güzel.
Evet. Ben bunu beğenmiyorum ya.
Hadi ya. Yeni geleni kim kaybetmiş olsun Özgü? Aa.
Top. Top. Ben o topu istiyorum.
Ya rakın rakın.
Ya çok tatlı. Senin kızını verdi. Bunu verebiliriz.
Ne yapıyorsun Özgü? Makav daha güzel. Ay su tavşanı oldu.
Makav daha güzel dedi kendi çocuğuyla kıyaslayıp.
Özgü bu uçuyor.
Futbol topuna tamamdır.
Futbol top birinci seviye Özgü.
Evet Maya. Nerede futbol topu pet var şu an?
Binilebilir bile değil.
Etmeyeyim mi?
Et ya. Bundan hiç yoktu. Ama kim büyütecek bunu 5'e kadar?
Çok tatlı, tamam. Evet, şimdi takas etmeye devam ediyoruz. Bakalım ne verecek.
Hay bakalım onun verdiğine göre verelim.
Bizde var.
Oo.
Joker sadık dost.
Yok ya. Bir de istiyor.
Ha. Evet ya, dur bakayım. Ha.
Ismarlama. Ha al.
Al.
İyi mi? Hatta kız onayla Özgü.
Al, onaylı.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ya. Başkasına at Özgü.
Yeni gelen petin adı Joker mi?
Joker değil, yok. O Joker istiyor. Joker de olabilir. Bilmiyorum ki. Yeni pet adına bakmadım ki.
Ha, Derin Baba Pro.
Ah. Ne verdi?
Ne veriyor?
Dur. <gasps> Gülüş ayıcı. Bu çok güzel.
Aman tanrım.
Aman Allah'ım.
Bir dakika. Kusura bakma Maya.
Ay Özgü.
Mumya kederi.
Özgü yok yok. Yok valla bak.
Bu da pembe.
Bir inat uğruna mumya kedimi verme.
Ne markası? Seç diyeyim.
Hayır seçmesin Özgü, hadi bunu ver.
Heh, tamam, bunu veriyorum o zaman.
Bunu ver tamam. Vay gülüş ayıcı.
Çok güzel.
Çok güzel. Derin Baba bir Özgü ya. Ne ismi?
Derin Baba Pro.
Ha Derin Baba Pro. Ha beğenmedi mi?
Aa, istemedi.
Aa, beğenmedi Özgü. Biz birinci seviye petleri veriyorduk da bize öyle veriyorlardı. Milletin gözü açılmış, görüyor musun? Aa, verdiğimiz zaman kimse istemiyor. Verme olmadığı zaman mı istiyorsunuz?
Ya ağlıyorsunuz Pumps verdik diye.
Şey ver Özgü, fil fil.
Yok mu? Kalmadı mı Pumps?
Bak şu var ya pembe ya.
Bir adına Pumps koyup vereceğim.
Tamam onayla onay onay.
<laughs>
Tamam. Tamam dur şimdi bekle.
Hayır canım.
Hah.
Dayı dalga geçiyor sanki.
Dur onayladık biz. Tamam. Ağla Özgü.
Bu ne ya?
Anlaştık.
Ah! Anlaştık.
Tamam dur.
Tamam. Tamam bu.
Aman tanrım tamam.
Tamam. Ya gün ayıcığımıza ne oldu ama ya? Bir gün de ayıcık toplayalım ha? Özgü bu ne ya?
Maya bence yanlışlıkla verdi, yazık.
Bu ne ya?
Yanlışlıkla vermişti.
Emişsin Özgü.
Çok güzel.
Binilebilir mi bu? Ha? Biniliyor mu üstüne?
Bir şey söyleyeceğim, sesim kesildi bir dakika. Aman tanrım.
Çok mu güzel?
Aman tanrım.
Aa.
Ben bunu bak, bu benim favori petim. Bunu takas edersem bozuşuruz.
Ay ne kadar asil gözüküyorsun böyle.
Evet.
Vay canına. Çok güzel. Arkadaşlar çok karlı bir iş oldu. Hadi yeni pet.
Evet.
Yeni yeni. Arkadaşlar bu arada ayıcık toplayalım mı? Güneşi ayıcık, huysuz ayıcık, bilmem ne ayıcık. Ayıcık avına çıkalım mı? Yorumlara yazın değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Çok like gelirse ayıcık.
Aa, Daisy ile.
Aa bakalım ne verdi?
Tamam. İlk önce o versin.
Bakalım.
Daisy teşekkürler. Aa.
Ay dondu. Ogurlu mu?
Aa.
Bir dakika.
Aa.
Özgü ne yapıyorsun?
Dur bir dur.
Ne yapıyor Özgü?
Ha, ugurlu. Bozuk param yok.
Ya. Ya orta gelirli Özgü. Orta gelirli.
Ya verelim.
Verme Özgü, ne yapıyorsun?
<laughs>
Sen enayi misin ya?
Evet tamam. Kar bakışı benden olsun o zaman.
Tamam.
Ya hayır vazgeçtim bir dakika.
Nadir bizimki Özgü, onunki yaygın.
Evet vazgeçtim.
Ne yaptın sen?
Maya bir dakika değiştirsin. Ha tamam.
Bak bak kim geldi.
Ya.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar bakacak.
Arkadaşlar.
Allah <laughs> uçtu.
Uçabiliyor arkadaşlar.
Gözleri masmavi arkadaşlar. Çok
Çok güzel. Nasıl arkadaşlar? Maya'nın yavrularından biri çok büyüdüler.
benim değil yani. Yanlış anlamayın. <laughs>
Bu beyaz olan Maya'nın.
Kedi. Evet. Hadi Özgü onayla. Onaylamıyor Özgü, kabul etmiyor. Geri git.
Bir dakika Maya, bir dakika. Bir dakika Maya, biz ona binilebilir pet vermemizi bekliyor.
Tamam geri git. Geri git. Geri git Özgü.
Kedi oyuncak gibi oynuyor.
Tamam geri git. Geri git. Geri git Özgü.
Diyorum ben ya. Biz kontrol etmiyoruz ki bunu.
Bizimki de Allah geri gitmiyor.
Anlamadım.
Geri git.
Bir dakika ya.
Gitsene geri Özgü.
Bir dakika be.
Ay kaldı böyle. Ak.
Kesin o yaptı var ya, vermedik diye.
Ne yaptı? Büyü mü yaptı?
Çıkılmıyor. Hayırdır ya.
Aa!
Bir dakika ya.
Bir dakika, bizim pet gitti mi arada? Kaynadı mı acaba?
İki kişiyle aynı anda takas ettiğimiz için oldu. Çok tatlı.
İki kişiyle aynı anda mı takas etti?
Arkadaşlar.
<laughs>
Çok tatlı. Çok çirkin bir şey.
Ya arkadaşlar bembeyaz kediden nasıl böyle bir şey çıkıyor değil mi?
Aşkım. Evet ya, babasına çekmiş hepsi.
İşte takdiri ilahi.
Evet Daisy, evet.
Evet şimdi dünyayı yeniledik. Hadi at bakalım.
Evet atalım bakalım.
Sanki gene aynı kişiler değil mi?
Önümüze geleni atıyoruz. Bu muydu yeni gelen pet?
Evet ah tamam.
Ha. Dur.
Tarz kik. Ah!
Tamam.
Ama bak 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 sana binilebilir vermiyorlar. Bana binilebilir verdiler Özgü.
Dur bakalım. O zaman biz onun karşısında fil mi?
Sen de fili ver, fil fil.
Pili verdik mi?
Filimiz nerede?
Aa, birine kakalamışız pili. Şey, kurabiye tek boynuzu ver bari. 2 tane var.
Nerede?
Bak.
Ha, tamam. Verelim.
Bunu verdik. Bizimki de efsanevi.
Hadi bakalım. Pumps. Yok ya.
Arkadaşlar niye pumps isteyip duruyorsunuz? Yok yok, dağıttık ya.
Yok ya. Pumps. Yok.
Yok bu.
Bok atayım mı Maya?
Hayır bu de. Ha bak bak şimdi bak.
Bu.
Gir. Gir şuraya.
Hı.
Gir. Bak şimdi sen. Ha şunu ver. Ver şunu. Bak, tamam pumps. De. Bu.
Pumps.
Bu.
Bu. Pumps.
Ha. Pumps.
Yok yok. Bende yok.
Yok. Ben yokum de.
Ben yokum.
Bozuk param yok.
Bozuk param yok.
Baştan sanma yok.
Yok.
Burada kimse yok yok.
Yok. <laughs> Sorun yok. Doğa ayıcı, neşeli ayıcık.
Ay gerçekten ısmarlama pet istiyorlar ha.
Ha. <laughs> Tamam.
Bu var. Ha.
Ha, ha, ha.
Bu onaylı.
Ha.
Tamam. Hı. Mutlu musun şimdi?
Ne oldu şimdi? Al.
Ne oldu ya bize? Özgü? Bize ne oldu ya?
Ev hayvanlarını bana...
Ay gösterebilir misin? Mumya kedini gösterir misin Özgü? Bizde yok zannediyor da.
Hı, al.
Al. Bu ne? Sakın onaylama bu arada.
Ama bu yine yürüyerek geliyor yanıma.
Biliyorum. Onaylandı ha. Uyanığa bak.
Ha.
Çık geri. Çık.
Verelim mi en sonunda geri şey yapalım.
Çık. Özgü çıksana.
Ha?
Çıksana geri.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun Özgü? Biz hava atmak için gösterdik onu.
Ha.
Vermiyoruz yani. Evet.
Evet tamam.
Ha gizemli peri.
Dur ama bana şimdi güzel bir...
Dur bir dakika. Bir dakika ne var? Al. Allah. Al, kabul et.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor sana?
Kabul et, kabul et.
Tamam dur.
Ne yapıyorsun Özgü? Niye bunu verdin?
İster misin?
Pumps derse düşüp bayılacağım şuraya gerçekten.
Ya. Evet, gizemli peri.
Elsa ne ya?
Elsa öküz de oldu, görüyorsunuz.
Seni takip ediyorum mu? Özgü senin takipçilerin acaba biraz şey mi olmaya başladılar?
Ne Maya?
Sana kimse bir şey vermiyor artık Özgü.
Bir dakika Maya ya. Benden bekliyorlar.
Neden Özgü?
Ne bileyim. May.
Allah Allah.
Bilmiyorum, bana geliyor.
Ya Özgü. Ya arkadaşlar bu nasıl pet takası ya?
Kalp göz atmak için mi attın pet takası diye?
Gel git, gel git. İstemiyoruz ya.
Ayıp ya.
Yeni gelen petten bırak. Bak onu bırak. Güzel bir şey bile alamadık.
Aa Daisy.
Bir Horus ya. Özgü D'si bozuk para yok. Orta gelirli.
Ne? <laughs> Maya bize gösterdi ya petlerini. Hayır o Felix'ti.
Hayır Daisy'ydi.
Felix'ti az önce.
Daisy'ydi Özgü.
Ya Felix'ti gerçekten.
Orta gelirli olan Daisy'ydi.
Hayır Felix'ti.
Olur mu Özgü?
Evet Felix'ti biz.
Ne yapıyorsun Özgü ya?
Bu ne ya?
Niye kucağına aldın Tanem'i?
<laughs> Aşağı atacağım.
Ne yapıyorsun Özgü? O başkasının oyuna git. Başkasının oyuna git.
Tamam gidelim.
Git. Git. Hepsini kabul et. Bakalım kim kabul etti.
Özlem Aga'ya ışınlanıyoruz herhalde.
Ay bakalım Felix de oyununa davet etti. O da bu da.
Gel Daisy gel. Heh, Daisy ile yapıyoruz. Tamam.
Ay bakalım. Dur ne verecek Özgü dur.
Bakalım Daisy bize ne verecek. Hangisi olacak?
Ha neden yeni gelen?
Yeni.
Yeni gelen. Vay.
Yeni yeni.
Zenginmiş Özgü.
Ay, ne yapıyorsun kedime?
Dur bir.
Aşağı düşürecek ya.
Bende yok mu? Ya bütün sevincimiz gitti görüyor musun?
Tamam dur Maya.
Özgü.
Belki biz verince ya üf, al şunu. Heh, bunun karşılığında bir şey vermek istersin belki. Ama
Ama bak Özgü bak atlama şeyini geliştiriyorum ben senin kedinin.
ne yapıyorsun?
Bak şimdi.
Ama ne?
Evet. Bak şimdi nasıl atlıyor. Bak. Bak. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Oha!
Ay!
<laughs> Aman tanrım!
Kabul et. Onayla onayla onayla.
Çok güzel.
Muhteşem dede.
Muhteşem.
Oh be, görmediğimiz bir pet çarpıya bas. Ay arkadaşlar bu petten daha önce gören var mı?
Ay çok güzel.
Yaygın ama bu nasıl yaygın Özgü?
Aman tanrım, ay başım döndü. Bir dakika Maya, bunu.
Ay ay bu yaygın petse.
Evet almak ister misin diyor. Bir dakika Maya, bekle gözünü seveyim.
Evet evet de. Şimdi yanlış anlayacak Özgü.
Evet tabii ki. Kim istemez ki?
Bak vay be.
Ya biz güzel bir şey verelim.
Ya. Dur Özgü dur.
Bunu vereceğim.
Verme Özgü. Ne yapıyorsun?
Niye Maya? Vereceğim.
Buz kirpisi, buz kirpisi, buz kirpisi.
Vereceğim ben. Aa!
Buz kirpisi.
Aa Maya yapma, acıyor. Bu silkisini veriyorum.
Ha tamam. Ay deminkine şaşırdı biliyor musun?
<laughs> Biliyorum.
Ya bir şey diyeyim be.
Ya teşekkürler.
Daisy adamın dibisin ya.
Daisy kız Maya.
Hadi ya. Daisy.
Ay çok teşekkürler Daisy.
Vallahi arkadaşlar o petten gören var mı? Ben ilk defa gördüm.
Aman tanrım, ben de ilk defa görüyorum. Bunu takas etmiyorsun.
Evet bunu etmeyelim gerçekten. Çok nadir pet. Ay arkasından buz da çıkarıyoruz.
Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Benim favori petim bu oldu ya.
Benimki hala mumya kedi özgüsüne binebilen.
Çok güzel.
Bu da güzelmiş ama. İkinci favori petim bu oldu.
Teşekkürler.
Özgü zıplama şeyini geliştiriyorum ben onu ya.
Teşekkürler.
Bak zıplıyor. Biraz aşağı düşerse ama bir şey olmaz. Dört ayak üstüne düşüyor diyorlar. Bak. Gördün mü? Bu benim olsun mu?
Olmasın.
Benim olsun mu?
Ya vermiyorum.
Bu benim olsun mu?
Aa kedimi sarsıyor, ver şunu.
Benim olsun.
Hayır Maya.
Hadi.
Hayır.
Bak gözleri de bana benziyor zaten.
Tamam durma.
Ay canım.
Ver kediyi ver.
Canım benim.
Kedi.
Aman da hop bir de. Hop bir de.
Maya ver kediyi, düşecek.
Hop bir de. Hop bir de. Aman da. Hadi bakalım.
Ne yaptı kedime ya?
Ne yaptım Özgü?
Ağlıyor.
Ne?
Arkadaşlar ben susturacağım.
Tamam. Ay peki bir tane bir ben onu tutarım. Ben onu tutarım. Ben tutarım onu. Ben tutarım Özgü. Canım benim.
Her yerimi çizdi lan küçücük kedi.
Bana arkadaş olabilir Özgü bu. Ben bu çantamda taşırım.
Ya bir git Allah aşkına.
Benim olsun o. Ne olur benim olsun.
Olmasın ya. <laughs> Tamam, birinin takas isteğini kabul ettim.
Ne kadar istiyorsun Özgü? Benim olsun bu.
Aman önemli olan...
Yuvasının olması.
Ya olmaz, Maya vermeyeceğim.
Benim, ben.
Satılık değil o. Yok, satılık değil o. Vermiyorum.
Of ya. Bak ayrılmak istemiyor. Tırnaklarını geçirdi bana, biliyor musun? Dur ne verecek bakalım. Bad Lunadır. Kedi mi? Kedi ne Bad?
Kedi var, köpeği var. Tamam, şimdi o zaman biz bir hediye verelim şimdi. Al bakalım.
Topu sakın.
Al bakalım.
Bu mu Özgü? Efsanevi ya bizimki. Pamps kara kedi.
Bir de Pumps Kara Bir dakika.
Bir dakika dur. Bu ne demek oluyor arkadaşlar?
Ben atacağım şu an yani, kusura bakma.
Evet.
Ya Özge aşkım koymuş az önce verdiğimiz petin adını.
Hayır bir kere daha atalım. Arkadaşlar niye böyle oldu ya? Biz ilk pet takası yaptığımızda ne güzel birinci seviye petlere veriyordunuz. Niye böyle yapıyorsunuz şimdi?
Evet ya, ayıp oluyor arkadaşlar yani. Şimdi köpek verip
Neresi? Ha!
altın pet istiyorsunuz yani.
Dur.
Ama ters çevirme kediyi. Herhangi bir kart seç.
Tamam yeni gelen seçtik.
Ha tamam seçeceğim.
Dur.
Dur, okey diyor.
Seçtik seç derken.
Seç diyor.
Tamam. Seçelim. Vay demek ki nasıl petleri varsa.
Evet, vay.
Of.
<gasps> Tamam.
Ay dur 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 başka başka. Başka Özgü. Aa yok.
Bunu mu istiyorsun?
Yok Özgü.
İstediğin bu mu?
Ay yok bunu da <laughs> istiyor.
Bunu isteyeyim.
Bir şey yok bir şey yok.
Kafasını üstüme düşürdü.
Bir şey olmadı bir şey olmadı bir şey olmadı.
Var yok.
Yok ya mumya mumya.
Beğenmedim.
Yok. Aa yok. Ne güzel ya. Böyle hepsi şey değiştiriyor biz seçiyoruz. Aa yok var bundan bizde hem de binilebilir.
Ama bu güzel. Bu güzel, tamam.
Hem de binilebilir. Mumyayı seç.
Mumya.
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 Allah kahretmiş. Kedi yaz.
Mumya. Mumya kedi.
Ha. Var mı canım?
Var mı?
Şimdi sen de seçtirtmek zorunda kalacaksın. Ha, dur biz de gönlümüzden kopanı verelim.
Seç diyorum şimdi.
Dur.
Maya seçsin yazık.
Seçmişsin Özgü ne yapıyorsun ya?
Seçsin. Ne kadar şey, ne kadar düşüncesiz arkadaşlar, buna ver.
Tamam bu. Ama bu benim en sevdiğim pet bu.
Bunu mu istiyorsun?
Özgü.
Bu mu? Bunu istiyorsan tamam.
Hayır yok. İstemiyor onu.
Hayır.
Hayır diyor, gördün mü?
Ha tamam.
Verme bunu. Ne yapacaksın şimdi? Evet evet. Tamam tamam. Kabul etti.
Şşş, aldık.
Aldık. Ay Özgü. Biz dolandırdık.
Ay. Vallahi dolandırıcılık bu.
Admin görmesin. Ay yandık biz.
Hakaret.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika Özgü.
Ver kedi.
Al bunu da. Git.
Ver kedi. Ver kedi bir
Tamam ben gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Tamam mı?
Tamam ben de gidiyorum. Bu böyle kalsın, tamam mı sen?
Arkadaşlar kimseye söylemeyin.
Aramızda kalsın.
Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sakın sakın bak yorumlarda falan abla dolandırdın, ne yapıyorsun sen, ne halt yedin abla, böyle bir şey nasıl yaptın falan. Yok. Bu mumya kediyi dolandırıcılıktan kazandık.
Gözünü seveyim.
Indira Gandhi yaptık Özgü.
Ay ne yaptın?
Cebe attık.
Ekrana tıklamazsak ki.
Yaygın pete. Oh, Indira Gandhi yaptık. Resmen dolandırdık Özgü. Ben hiçbir şey demiyorum.
Çok kötü.
Sen dolandırdın.
Ne?
Yaptın bunu Özgü.
Sen dedin.
Üzülme.
Sen dedin, kabul et dedin.
Çocuk hapishanesi var.
Ne?
Tamam. Tamam.
Ya sen kabul et dedin ya baya.
Tamam üzülme. Olmadı kreatörlükten atarlar seni.
Sen ama sen kabul et dedin.
Tamam mı? Hadi o zaman görüşürüz. Çok yanlış bir şey arkadaşlar. Sakın yapmayın.
Gidiyorum ben ya.
Ben gidiyorum. Özgü niye nasıl böyle bir şey yapabildin?
Maya yaptı.